Evet arkadaşlar, ziyaretimizden sonra ikinci silahımızı da aldık. Bir de bununla seri atış denemeleri yapalım dedik. İki tane onlu şarjörümüzü özellikle ses fişeğiyle doldurduk. Ses fişeğimiz de Makarov marka. Piyasaya yeni girmiş bir marka. Onu da deneyelim dedik. Vira bismillah diyelim. Hazırız.
Birader.
Hop!
Ya seri atış yapacaksan boş versen onun şarjörü. Koy onu.
Niye ne yapacağız ki?
Ahan da bununla yap.
Aman Allah'ım. Hemen silahımızı boşaltıyoruz.
Buyurun efendim.
Bismillah. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman veriyorum coşkuyu.
Ver. <laughs> Göster bakayım şarjörü. Yaklaş yaklaş yaklaş. <laughs> Evet.
Bu arada denemeyi de ses fişeğiyle yaptık ayrıyeten. <laughs>
Değerli dostlar, bugünkü tanıtımımızda Typhoon F12 silahımızda Makarov ses fişeğinin seri atışlarını deneyeceğiz. Bismillah. Birader bir dur ya. Değerli dostlar, bugün tanıtımımızda arkadaşım bir dursana. Arkadaşlar, bugünkü tanıtımımızda Makarov ses. Anlaşılan sen bize bugün bu videoyu çektirmeyeceksin.
Olmadı mı? Güzel oldu. Olmadı mı? Bence oldu ama.
<laughs> Neyse, sen atışlarına devam et, keyfini biraz al.
Elbise olmadı mı? Neyse. Bence de.
Tambur şarjörün tanıtımını haftaya sonuna bırakalım.